Videoyu gördüm de demişsin ki iyi yayınlar, sevip görebileceğimiz video olduğunu düşünüyorum. Buradan tekrar iyi yayınlar demişsin. Şöyle bir bakıyorum, kırk bir dakikalık video göndermişsin ama yani kırk bir dakika.
Düşünce Durağı'na hoş geldiniz sevgili seyirciler. Haftanın ilk gününde ufak bir kazayla başladık. Kısa bir ara.
Ee, sevgili Okan Bayülgen diyor ki Yalçın Çakır'ın yeni programının yeni adını izleyenler söyleyemiyor diyor. Benim iddiam da söyleyebiliyor. Abla bir pozitif reality de bakayım. Pozitif reality de bakayım.
Pozitif Delita.
reality. Bir daha söyle.
Pozitif delita.
Reality. Sen söyle.
Delita.
Sen ne yapacaksın?
Niye beraber oturmayacak mısın? Seni dışarı mı atacak?
Sen duymadın mı ben fabrikatör arıyorum.
Ha, o zaman özür dilerim.
Sağ ol. Güle güle.
Aa, ben de şaka yapıyorsun zannettim. Sen fabrikatör arıyor musun hala? Yakın tut tatlım.
Ne demek yani? Bir tane dairesi varmış. Bir tane dairesi olan ben ne yapayım?
Nasıl ya?
Şimdi sen atınla geliyorsun mesela. Ben okuyorum. İstanbul Atı Spor Kulübü'nden Mesut Yar. Atı Yar'la burada. Mesela atın ismi Yar koydu. Ve zil çalıyor.
Yardır da gel, yardır da gel.
At yarı.
Vay vay vay.
Abi nereye düştük ya?
Yalnız otoban gibi olur Türk futbolu.
Baba baba.
Gidiş geliş.
Şey gibi ya. Şey, Cins külot vardı hani önü kapalı kıçı açık hani.
Gidiş geliş dörtlü otoban.
Ya, onun gibi yani. Ya, onun gibi bir adam nasıl diyorsun? Pardon özür dilerim.
Şey gibi olur bu.
on ikiyi geç.
Biz evlenirsek kirada oturacakmışız.
Evet.
E bugün yani en kötü ev beş yüz milyondan başlıyor.
Bırak Ah, ah Seval ah evde kaldın sen.
Ne gerek var yani?
Hande Hanım siz paravanı bir açın. Biz yeterince tartıştık, tartışmayı hiç uzatmayalım.
Yok, hayır, hayır. Benim önce biraz sorularım var.
Tamam biraz şey
Oha, adamdaki özgüvene bakın.
Zaten ben şu olaydan caymış durumdayım.
Sabır sabır sen.
Çünkü yüzümü görmeden benimle pazarlık yapan bir insanla işim olmaz.
Abi ne alaka, tam tersi değil mi ya? Yüzünü görmeden anlaştıysanız iyi zaten.
Bankamatik kartı hediye etmek istiyorum.
O ne ya?
Bu ne ya?
Bankamatik kartı mı?
Evet.
Oha!
Aracı özellik.
Aa.
Çiçek anlamı. Teşekkür ederim. Ben
Bu kap kaç şeker alıyor?
Oha! Oha! Oha ya, çok kral hareket. Çok kral hareket.
Getirdiğinde kaç tane vardı içinde? Ne bileyim beyim. Nasıl bilmezsin? Sermayen değil mi bu senin? Ben çırağım burada.
İşte bunlar hep Marx, hep Lenin. Bilakis beyim, sermayeye karşı bacak omuza benim halim ahvalim.
Eğer yarı finale kalırsan sürprizler var mı başka?
Yok öyle bir şey.
Yok yok yok, benden daha fazla çıkmaz. Yok.
Tabii başka çok hareketlerimiz var tabii.
Öyle mi? Bir marifetin varmış. Aslan gibi kükrüyor musun?
Evet, evet, Evet.
Abo geliyor.
Mikrofonu.
Geliyor.
Mikrofonu çok korkutmasın bizi. Maşallah vallahi. Buyurun ama ben ha.
Aradığım özellik.
Uğur Bey'e doğru.
Uğur Bey.
Ha. Uğur şimdi korkmadı ha. Yani Adnancığım bu nasıl oldu böyle belgeselleri izlerken falan bir merak ettim sende de.
Benim- Yok, Benim de bu. Alo. İyi geceler Seval Hanım.
Alo. Sesiniz geliyor, alıyorum sesinizi.
Çok iyi.
Evet buyurun.
İyi geceler. O ne ya?
Pardon. <laughs> Abi ne izliyoruz?
Disk nedir ben size soruyorum.
Ben sana soruyorum. Sen zaten bunu sen biliyorsun nedir?
Ben biliyorum cevabı.
Bilemiyor. Artist değil, Türkiye'de öyle bir şey yok.
Artist mi artist mi nedir?
Hard disk.
Anlamadım.
O zamanlar tabii korona yok.
Ben bilmiyorum. Ben de yurt dışındayım de kırk otuz altı senedir yurt dışındayım.
Hard disk.
Bırak başka bir şey sor.
Hard disk nedir?
Artist, artist mi? Art,
Hard disk.
artist.
Hard disk.
Bilgisayarın bir e, parçası.
Ne işe yarar peki?
Artist. Bütün bilgileri toplar.
Teşekkür ediyoruz size.
Mehmet Ali Bey.
En son. En son bir teyzemiz bayıldı.
Niye bayıldı?
Bir tanesinin karısı halaoğluna kaçtı. Amcadan da yılan çıkmadı.
Amca niye, nereye gitti yılanlar?
Recep İvedik'in kayıp kardeşi.
Çakal. Konuş böyle. Çakal. Burada milleti birbirine düşürüyorsun değil mi sen?
Gözlerim kanıyor şu an.
Evine gelen misafirlere illa kendi yemeklerini diretme kardeşim.
Şu an gözlerim kanıyor.
İki tane maydanoz görsellik değildir kardeşim.
Gözlerini çizmiş ya.
Ben böyle görsellik olmaz.
Ama
Yumurtayı ama maydanoz o gö- görsellik olmaz ya. Görsellik
Ama bak içine geri baktınız, bu daha bir ayıptı Yılmaz Bey.
Abi inanılmaz değil mi sizce de? Biz nelerle <laughs> karşılaşmışız ya manyakça.
Almanya'dan geliyorsun değil mi? Neresinden? Düsseldorf mu?
Köln, Köln.
Köln. Sonunda ne var değil mi? Ben Köln mü diyorum?
Sen köy dedin.
Sen mi dedin? Bana mı diyorsun?
Ben dedim.
Koparırım o memelerini ha sonra.
Konu nasıl buraya geldi ya?